Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün güzel bir seferle karşınızdayım. Evet, e, Çankırı Özlem Turizm arkadaşlar, gördüğünüz gibi otogardayız. Çankırı otogarındayız. Çankırı terminali. Şimdi arkadaşlar Çankırı'dan çıkacağız. Kastamonu'ya gideceğiz. Ee, oradan sonra da Karabük'e gideceğiz. Bir aksilik çıkmazsa bakalım, rotamızı ona göre ayarladım. Evet arkadaşlar, şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Oy, güzel. Altımızda Tourismo var arkadaşlar. iki bin yirmi. Haydi bismillah, araç içine bir geçelim baba. Ya da dur, bir kapılarımızı önce bir kapatalım. Tamam. Hadi bakalım. Çıkıyoruz bakalım. Hoppa. Döner mi lan? Dönmez mi lan? Mercedes lan bu. Kolay gelsin şef. Evet arkadaşlar, göbekten çıkabildik sonunda. Çankırı'nın içinden geçip arkadaşlar Kastamonu'ya gideceğiz. Buradan Kastamonulu, Çankırılı kardeşlerimize hep selamlar. Oradan da Karabük'e, Karabük'lü arkadaşlara da oraya gidince selam vereceğim. Yine de selamlar arkadaşlar. Evet. Şurası da halı saha arkadaşlar. Şöyle solda. Çayın kenarında.
Valla güzel yerler ya. Yapmışlar ya. Bak bura ne? Ne inşası? Daha bitmemiş bir inşaat. Herhalde hastanenin inşası. Normalde bu mevkide öyle hastane falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani biraz daha yukarıdaydı ama hani buraya kondurmuş olabilirler, gayet normal. Burada da bunları, bu ev, bu villaların inşası bitti ya. Bayağı büyük burası aslında. Artık yeni bir güncelleme gerekiyor da işte adamlar da her yeri yapamadı ki. Yani burayla mı uğraşsınlar, anlatabiliyor muyum? Haklılar, bir şey diyemiyorum. Ben şu üst şeyi kapatmışım. Heh, tamam. Üst navigasyon vardı da şöyle. Onu da kapatabiliriz, gerek yok yani. Soldaki navigasyon Tourismo'nun muhteşem ya. Bak çok net. Gerçi onu ayarlardan yapılabiliyor da. F P S'i düşürüyor da çok böyle netleyince ama özellikle canlı yayınlarda falan çok şey oluyor. Bakalım. Kaçta gidiyoruz bu arada? Onu da tam oradan göremiyorum ya. Şöyle yukarıdan bak takip edeyim diyeceğim. doksan iyi ya. Bayır çıkıyoruz. Kastamonu yolları arkadaşlar buralar. Bakın. <clears throat> Bayır çıktığımız için Ikea'nın aracı. Kolay gelsin. Buralarda da çok böyle virajlı yollar olduğu için çok da basmak istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tünele gireceğiz. Bak. Hız sınırı limiti var burada ama ceza yemeye göze aldık artık. Yapacak bir şey yok. on beş Temmuz Ilgaz. on beş Temmuz İstiklal Tüneli'ymiş. Bak burada buranın gece ışıkları efsane oluyor. Mor. Mor oluyor. Çok güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Bak çıkışta efsane. Oh, Kastamonu'dayız. Müthiş. Ilgaz Dağı'nın oralar işte buralarda arkadaşlar. Hemen Kastamonu'nun girişi oluyor. Seviyorum ya. Kastamonu'yu çok seviyorum oldum olası. Çünkü şöyle şundan dolayı, daha doğrusu Karadeniz iklimini, Karadeniz e, şehirlerini çok seviyorum. Ben mesela Çankırı'da böyle çok böyle ağaçlık bir yer değil. Hani orman yok fazla. Hani var da öyle ilçelerde, uzakta, köylerde falan ama Karadeniz'e gittiğinde her yer öyle abi. Müthiş. Çok güzel. Gözünün alabildiğine böyle şey. Orman, ağaçlık falan. Çok hoşuma gidiyor. Bir de yağmurlu havayı çok seviyorum normalde, realde. Ee, o yüzden de böyle bir Karadeniz iklimi ayrıyetten bir hoşuma gidiyor. Devamlı hani sık yağmur yağdığı için. Ee, bize en yakında işte ka- şey var. Kastamonu, ne bileyim Zonguldak, Sinop, işte oralara falan gittiğimizde böyle bir şey oluyor. Keyfe gelmiyor değiliz. Evet, Kastamonu'ya girdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle. Hacı Osman Veli miydi? Dur bakalım. Burada arkadaşlar otogara gireceğiz. Ama otogar nerede? Hayda, sinyal verdik. Otogara girmemiz lazım arkadaşlar. Sol şeride geçeceğim. Lakin ha ileride mi? <clears throat> Şuradan dönüş yapacağız. Onu şey yapamadım.
Heh, Kastamonu otogarına da geldik arkadaşlar. Burayı daha önce de gezmiştik zaten. Şöyle bakayım, otobüs mini terminal bu tarafta olması lazım. Şöyle bir genişten almam lazım. Burası çok dar. Çok dar. Gayet güzel bir giriş yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ben şöyle şuraya gireyim direkt. Gayet güzel bir giriş yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle bir etrafı göstereyim sizlere. Bak güvenin yerine durmuşuz, gördün mü? Bak buralara yazılar da yazmışlar. Harika olmuş. Kastamonu otogar arkadaşlar. Gelişiniz gidişiniz her işiniz güle güle diyor. Evet. Türbeyi de ziyaret edelim diyeceğim de arkadaşlar onu nereye yaptılar bilmiyorum vallahi. Şeresi otobüs terminali. Hadi bakalım Kastamonu'dan da çıkalım arkadaşlar. Yolcularımızı aldık. Bak burada değişik yapılar falan var. Gayet güzel olmuş. Şöyle arkadaşlar. Kapılarımızı açalım hemen, yolcularımızı alalım. Ver coşkuyu. Tamam baboli. Çıkalım mı artık? Kapat dayı. Öbür gene geldiğimiz yerden çıkacağız. Yanlış bilmiyor isem. O yüzden şöyle dönmem lazım. O tarafta çıkış yok galiba. Arkada da yer yok. Bilmiyorum ne olacak. Bakalım. Ah tamam, buradan döneriz ya. Hı, şuradan çıkacakmışız bak. Yalnız buradan böyle çıkabilir miyim bilmiyorum. Bayağı bir genişten almam gerekiyordu. Biraz kaldırıma çıkacak gibiyim. Yok, tahmin etmiştim bunu. Buralar çok dar yapmışlar ya. Otobüsler zor çıksın diye mi yaptınız, ne yaptınız lan?
Hay senin. Lan o kadar da genişten aldım ya. Var ya, inanılmazsınız ya. Kaldırımdan giderim oğlum. Heh. Arkadaşlar Kastamonu otogarını linç ettik, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar terminal otopark diyor. Biz nereden çıkacağız? Heh, soldan. Sağdan. Üf, terletti. Kastamonu otogarı terletti dayı. Şimdi arkadaşlar bizim yolumuz normalde solda. Tamam mı? Sağdan gidersek yolu çok mu uzatmış oluruz? Şöyle bir bakalım. Yo, bizim yolumuz sağdan ya. Sağdan galiba. Yo, oradan geldik lan. Yok ya, bir dakika bir bakacağım. Tamam arkadaşlar, doğruymuş ya. Oradan geldik de geri o yola döneceğiz. Aynen şuradan geldik. Doğru. Sıkıntı yok. Sağdan devam et. Bir oyundan düşme problemi yaşıyorum. Ya oyuncu bize de yazdım. Bir işte diğer modları bir çıkartın diyor. İşte minimal map, no damage mesela. Bunlar önemli şeyler. Bunları da çıkartmak istemiyorum. Hani sorun onlardan mı bilmiyorum. Belki onlardan ama yani bir sorun varsa bence düzeltilmeli. Tamam, sorun onlardan belki ama şey yapın abi, sorun onlardaysa o zaman uyumlu hale getirin yani. Çünkü onu her bir sürü insan kullanıyor. Arkadaşlar biraz hızlı girdik ya. Muhabbet edeceğim diye hızlı girdim biraz. Az kalsın vuruyorduk. Dalmışım yani. Kastamonu'nun içinden de şöyle bir gezerek gideceğiz. Oyundan düşme yapıyor. Yani birkaç mod, çok mod kullanmıyorum arkadaşlar. Araç modu, harita modu, no damage, bir de şu işte minimal map yani. Şuradan mı döneceğiz lan biz? Ha. Şurada bir duralım. Arkadaşlar şöyle çaya maya bakın bir. Güzel yapmışlar bak buraları da. Gayet hoş olmuş.
<clears throat> Yani bir sorun varsa bu tamam şey olabilir, hani başka e, modlarla çakışabilir. Gayet normal. Birçok mod çakışıyor yani, o sorun değil ama e, bunu çözüm üretmemek, buna çözüm üretmiyorlar abi. Sadece şey diyor bana, yani öbür modları kaldır diyor. Sadece bizim modlarımızla oyna diyorlar. Yani bu da abi sarmıyor. Ben yani başka modlarda kullanıyoruz biz. Böyle olmaz. Bakalım işte. Denemedim de açıkçası. Abi ben bu modlarla oynayamayacaksam hiç oynamam daha iyi yani. Yanlış anlamayın beni. Ben istediğim modlarla oynamayacaksam, oynayamayacaksam hiç oynamam. Atıyorsa da atsın, ne yapalım, böyle idare edeceğiz. Kolay gelsin. Hı. Tamam arkadaşlar, hız sabitledik doksana. Ağır ağır gidelim Karabük'e. Hatta şöyle ben bunu seksene düşüreyim. Karabük'e geldik galiba. Bartın sağ tarafta kalıyor arkadaşlar. Tam da gün, gün batımına denk geleceğiz ha. Aynen arkadaşlar, Karabük'e gördüğünüz gibi geldik. Karabük'ün girişindeyiz. Şöyle biraz hız keselim. Karabük otogarını da kaçırmayalım arkadaşlar. altmış falan ideal şehir içinde yani. Çok bile. <clears throat> Ne var? Süpermarket. Market. Evet. Otogarı da sol tarafta kalıyor yanlış görmediysem. Şöyle bir sola geçelim arkadaşlar. Şöyle bir keselim Karabük otogarını. Şu tarafta. Ha şöyle şöyle tamam. Gördüm. Sola döneceğiz arkadaşlar. Şöyle bir sinyalimizi verelim. Hı, ışık yandı. Buradan mı döneceğiz ya? Yo, buradan değil. Burada ada yok arkadaşlar. Ha, ilerideymiş bak ada. Tamam, gördüm. Bura ters yön. Giremedim arkadaşlar oradan. Yoksa oradan girecektim. Dönme. Evet arkadaşlar, yine böyle bir düşme vakası yaşadım. Oluyor ya. İşte dediğim gibi oyuncu U S B'siyle tekrar bir iletişime geçeceğim yani. Böyle olmaz ya. Şeyi deneyeceğim yani. Sırf hani ee, denemek için yani, düşecek mi düşmeyecek mi diye. Bir dahaki şeyde modsuz oynayacağım. Sadece şey, bakalım o, ne olacak. Arkadaşlar buranın girişi nerede ya? Ha, buraymış. Terminal girişi. Değişik bir şeymiş. O yüzden zor e, gördüm yani. Evet. Karabük Terminaline de otogarına da hoş geldiniz arkadaşlar. Şurada ne varmış? Abi kolay gelsin. Ee, şurada çay varmış. Bayağı çay değil bu, nehir yani. Arkadaşlar hemen boş bir alan bulup gireceğim. Şura müsait gibi. Tamam arkadaşlar, el frenimizi çekelim. Kapılarımızı açalım hemen şöyle.
Hah. Müthiş. Şöyle de sıfır kamerasına geçtik miydi arkadaşlar? Aracımız burada. on numara beş yıldız Çankırı Özlem Tourismo arkadaşlar. Mercedes Benz'in e, animasyonlu böyle insanlar var işte burada gördüğünüz gibi yürüyüş yapıyorlar. Gayet güzel olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık. İnşallah şu atma probleminde diğer modlar çıkınca bilmiyorum düzelir mi de. Yani düzelirse bile arkadaşlar onun optimizasyonunu yapın ne olur. Bakalım halledeceğiz. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.